Toplu toplu.
Baba geldi. Az yapmışsın, yanından yapmış. Biz seninle buraya gelmişiz, hatırlıyor musun?
115 kilo dedim. Abla, sen oyunda tek ki bu kuzu değil ki. Yap da güzel bak o.
Kekek.
Yap. Onlar gebe onlar. O ben sadece o dişi dediğim merinosta sıkıntı yok.
Bizim okulda ne okunuyor?
Hatice Zehra, gel bir tane. Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin. Hayvancılık yapıyorum. Bu arada da mahalle muhtarıyım. Kendi işimi yapıyorum. Hayvanlarla uğraşıyorum.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi abi?
Yani 20 yıldan beri yapıyorum. Dede mesleği. Dedem yapmış yıllarca. Yani burada 200 koyun var şimdi hazırda. Bunların hepsi kurbanlık. Artık satışlara başladık. Satışımız da çok güzel gidiyor elhamdülillah. Hayırlısından satıp bitirmesini Rabbim nasip etsin. Onu gördüm, arkadaşımın birinden satın aldım onu. Baktım üç boynuzlu. Dedim seyri çok olur. Bunu takip eden çok olur. Merakı çok olur. Onun için aldım. Onun sayesinde de birkaç koyun fazlasından satarım diye onu da aldım. Yani üç boynuzlu diye herkes ilgi duyuyor. Eti de güzel, kaliteli bir eti var. Sonra müşteriler birkaç kişi fiyat verdi. İyi de para verdi. Kendisinin iki kat parasını verdi. Ama satmayı düşünmedim. Doğuştan bu doğuştan olduğunu söyledi. Ben de öyle aldım. Yani küçük de aldığımda kocaman koç oldu yani. Yani 1,5 yıldan fazla da oldu bizde yani. Eti de iyi çıkacağına inanıyorum. Kaliteli, kendi besimiz. Kurbandan hiçbir sıkıntısı yok. Eti de güzel. Bunu satmayacağım. Ya dikkat ediyor ya, üç boynuzlu koyun mu olur? İki boynuzluyu görmüştüm, üç boynuzluyu görmemiştim. Bu da üç boynuzlu. Biz de ahırımızda süs diye koymuşuz. Müşteri de çıkıyor satalım diye, satmıyoruz.
Bırak.
Abi kaç boynuzu var bunun?
Abi bunun 3 boynuzu var.
Abi diğerlerinde niye farklı bu?
Eti de güzel, kendisi de güzel.
Doğduğundan da mı böyleydi abi?
Vallahi ben doğduğunu bilmiyorum ama ben satın aldım. Ticaret için aldım. Baktım 3 boynuzlu, merak ettim, besliyorum. Çekti de aldım. Sürümün içinde süs olsun diye, böyle gösterişi iyi, müşteriler de ilgisi olsun diye onun için 3 boynuzlu koyun aldım.
Biraz da hırçın abi, seni yormuş.
Beni de yordu tutarken. Allah kabul etsin. Hatice Zere. Bir tane bıçak getir çabuk. Gelirse saatini sabahleyin keserim sana. Vazgeçtik, istemedik. Başkasını gitsin yapsınlar. Komutanıma da, öğretmene de. Peki. Maksat numaranızı alıyorum. Bakarsın ekran şey olur. Sıkıntı yok, onu ara. Ben telefonu hiç susmadı ki o gün. Gelir mi gelmeyeyim diye. 0538 837 34 16. 7.30'da geldik. Sabah. 6'yı 5'i 50 geçe bayram namazı.
Acıkmışlar mı oğlum? Nam nam yiyorlar.
15 dakika
Acıkmışlar değil mi oğlum?